Eskiden bereket vardı. Şimdi bereket yok. Bereketin olmamasının da sebebi var. Bir defa şu Müslüman memleketinde sabah namazında %90'ı uyur. %90'ı uyuyan bir memlekette rızıkların dağıtıldığı bir anda uyursa ne olacak? O rızıklar orada. Bir de şu var. Bir ayet-i kerime var. Onu hangisi olduğunu buluruz inşallah. Eğer siz benim emirlerimi yerine getirmezseniz ben sizin maişetinizi daraltırım diyor Cenab-ı Allah. Sıkarım. Bugün ne kadar kişi acaba Allah'ın emirlerini yerine getiriyor? Sabah namazına git, hangi cami olursa olsun. O da %95'i yaşlı, sakallı, caminin emekli olmuş <laughs> müdavimleri. İçinde nadiretten 5-10 tane de belki genç bulabilirsin. Nerede bu gençler, bu mahallenin gençleri? Orta halleri hiçbiri yok. İşte onun için Allah bizi başka milletlere muhtaç ediyor. Amerika'nın parasında ne yazıyor? Ha? Allah'a inanır. Peki dünyada geçen para nedir? Dolar. Peki o dolar oraya nasıl geldi? İşte o yazı onu oraya getirdi. <laughs> Bizimkiler de Allah demeye korkuyor. Tanrı diyor. Tanrı ne Tanrı? Al tespihi 100.000 tane Tanrı çek, bir tane Allah olmuş olmaz. Neden? Utanıyor Allah demeye. Sosyetik ya. Allah derse ona gerici derler. Tanrı diyecek. İnancını değiştirip Tanrı diyor. Neyse yalnız şu var ki her rızkı Allah, ben yolumda olanların rızkına kefilim diyor Cenab-ı Allah. Allah'ın bize kefil olması yetmez mi? Yeter. Yeter ki biz, demek ki Cenab-ı Allah bizim için o kadar ayırmış. Ona razı olacağız. Yalnız tabii ki Müslümanlar çalışkandırlar. Hazreti Peygamber Efendimiz biliyorsunuz bir müddet çobanlık da yaptı. Bundan sonra tacirlik yaptı. Ve Peygamberimiz şöyle buyurmuşlardır. Benim ümmetimin tüccarları dürüst olurlarsa onlar peygamberlerle beraberdir diyor.
Rızık 10'dur, 9'u ticarettedir. Şecaat 10'dur, zekasıyla beraber 9'u Türklerdedir. Belagat, güzel konuşmak 10'dur, 9'u Araplardadır. Hakikaten o Arapça var ya, 50 tane lisanı yan yana getirsem bir Arapça gibi olmaz. Başka, cimrilik de 10'dur ama 9'u Acemlerdedir. Hepsini tespit etmiş. Bu İranlılar var ya, onlar da cimrilikte dünyada bir taneymiş. Bak Türkleri sena ediyor Peygamberimiz. Şimdi Hazreti Peygamber Efendimiz acaba Arap mıydı? Her cevap. Katiyen Hazreti Resulullah Arap değil. Doğrudan doğruya Türktür. Aslı da Türktür, nesli de Türktür. İspat et de değil. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın babası kimdir? Hazer değil mi? Hazer oğlu İbrahim değil mi? Hazer Denizi'nden Urfa'ya gelmişler. Urfa'da ikamet etmişler. Hazreti İbrahim Aleyhisselam Urfa'da dünyaya gelmiş. Sonra emirle Hicaz tarafına gitmiştir. Demek ki Resulullah Efendimiz'in dedesi, büyük dedesi Hazreti İbrahim Aleyhisselam Türktür. <laughs> O zaman Peygamberimiz nasıl Arap oluyor? Mühim olan babadır. Anne Arap olabilir. Ama esas sulb olarak baba tarafına bakarlar. Mesela birisi diyelim ki Arnavut. Hanımı da Çerkez diyelim. Şimdi buna biz Arnavutlar mı diyeceğiz, Çerkezler mi? Arnavutlar diyeceğiz. Çünkü baba mühim. İşte bu da onun gibidir. Ama kim olursa olsun, ister Türk olsun, ister Arap olsun, ister Acem olsun. Ne diyor Resulullah Efendimiz? Arap'ın Acem'e, Acem'in Arap'a bir üstünlüğü yoktur. Siyahın beyaza, beyazın da siyaha bir üstünlüğü yoktur. Allah'ın indinde üstünlük İnne ekremeküm indallahu etkâküm. Ancak üstünlük takvadır. Takva kimdeyse üstünü o.
Aleyhisselam bir Arap kızıyla evlendi diyor.
Evet. Doğru.
Kendisinin Arap olduğunu söylemiyor.
Yok yok.
Arap kızıyla evlendi. Bir Arap kabilesinden bir kızla evlenmiş.
Evet. Öyle oldu.
İlk evliliği Arap'la oldu.
Tabii onlar geldiler.
İsmail Aleyhisselam.
Tabii geldiler ve onlar dediler ki
Peygamberimizin atası oluyor.
şimdi kuşların dolaştığını gördüler. Bir kabile vardı. Zaten onlar hep kabiledir biliyorsun. Gezgincidirler. Su arıyorlar. Diyorlar galiba burada bir su var galiba. Gidiyorlar. Bir bakıyorlar ki ne görsünler? Bir kadın, bir de bebek, yanında da su. Korkutmadan selamlaşıyorlar. Diyorlar ki bu su nedir? Benim suyum diyor. <laughs> Bu bebekler benim suyum bu.
Zemzem.
Zemzem işte. <laughs>
Zaten onun için oluyor. Onun da
Onun. <laughs> Peki tamam. Bize su lazım. Sana da yiyecek lazım, giyecek lazım. Sen bize suyundan ver. Biz de sana lazım kadar. Olur diyor. Ama diyor unutmayın bak bu su benimdir diyor. Evet su senin. Çünkü Allah onlara ikram ediyor. Ve aralarında anlaşma yapıyorlar. İşte onlarla evleniyor. O kabileden evleniyor. İsmail Aleyhisselam oradan evleniyor. O Arap'tı işte onların kabilesi Arap.
Arap. Zemzem kuyularını sonra tamamen kuruyor. Peygamber Efendimizin dedesi 10 evladıyla onu ihya ediyor. Ona vermiş Cenab-ı Allah.
Tabii o çıkarttırıyor. Hazreti Resulullah Efendimizin babası Abdullah da azatlıdır. Ya. O da şehit edilecekti Hazreti İsmail gibi kurban edilecekti ama sonra ona bir çare buldular. Onlar kura attılar, şeylere çıktı. Kurbanlara çıktı, onları kestiler. Ya, öyle diyor Hazreti Hüseyin Efendimiz konuşmasında. Ben bir azatlı babanın oğlunun torunuyum diyor. Onu da orada söylüyor işte. Hazreti Abdullah en küçük oğluydu. Onlar sülale olarak da Allah onları seçmiş. Bakın bir seyyid, hakiki bir seyyid veya seyyide ne olursa olsun isterse namaz kılmasın, yine onda bir asalet var.